Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok kolay programsız logo yapımına hakkında bilgiler vereceğim size. Çok kolay bir şekilde, ücretsiz bir şekilde Canva uygulamasıyla size logo yapımını göstereceğim. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın beğendiyseniz. Kanala abone ol butonunun yanındaki bildirimleri açarsanız yeni videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Diğer videolarıma da göz atmayı unutmayın lütfen. Şimdi videomuza geçelim. Giriş yapacağımız site canva.com. Bunu açıklamalar kısmında vereceğim linkten ulaşabilirsiniz. O açıklamalar kısmında vereceğim linke tıklayarak canva.com'a girebilirsiniz. Buraya girdikten sonra burada bizim logo yapabileceğimiz, YouTube kanalımızdaki küçük resimleri yapabileceğimiz, bannerımızı yapabileceğimiz, bütün her şeyi yapabileceğimiz şekilde resimle alakalı yapabileceğimiz her şeyi göstermekte bize. Burada gördüğünüz gibi logo diyor. Gördüğünüz gibi Instagram gönderisi, afiş, logo. Üçüncü sırada logo gösteriyor. Bizim işimiz şu anda logoyla olduğundan dolayı logoyu işaretliyorum. Logoyu işaretledikten sonra bize bir tane boş bir şablon çıkardı. Buradan ondan sonra sol tarafta gördüğünüz gibi şablonları bize gösteriyor. İşte fitness ile ilgili bir tane şablon gösterdi. Ondan sonra Facebook mağazaları logosu ile ilgili animasyonlu logo bile yapabiliyorsunuz burada. Oyun logosu gösterdi, rozet logo gösterdi, sanat tasarım logosu gibi gibi bir sürü, gördüğünüz gibi binlerce logo var. İstediğiniz logo. Mesela biz bir oyun kanalı izleyelim. Oyun kanalına ait bir tane şey yapmak istiyoruz, logo yapmak istiyoruz. Burada gördüğünüz gibi oyun logosu diyor. Buradaki oyun logosunun yanında tümünü gör var. Buradan tümünü gör seçiyoruz. Gördüğünüz gibi burada oyun logoları ile ilgili bize bazı örnekler verdi şablonlar hakkında. Mesela ben bu şablonu beğendim diyelim. Bu şablonu beğendim. Sonra buradan yazının üstüne tıklayarak adını değiştirebiliyoruz. Mesela ben tasro man yazdım. Benim oyun kanalımın adı tasro man. Altında gaming diyor. Ben de oyun kanalı yazdım mesela. Oyun kanalı yazdım. Gördüğünüz gibi çok basit bir şekilde logomuzu oluşturduk. Eğer arka plan rengini değiştirmek istersek de arka planı bir kere tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra sol üstte gördüğünüz gibi arka plan rengi var. Arka plan rengini tıkladıktan sonra burada istediğimiz rengi seçebiliriz. Burada istediğimiz renk yoksa yeni renk yazan yere tıklayarak yeni bir tane renk oluşturabiliriz. Aynı şekilde logonun üstüne tıklayarak da sol üstte gördüğünüz gibi renklerini değiştirebiliriz. İstediğimiz renkleri ayarlayabiliriz. Ben renklerini ellemeyeceğim. Şu anda gözüme hoş göründü. Bir de yazının üstüne tıklayarak, mesela tasro man yazının üstüne tıkladım. Efektler var yukarıda. Efektlere tıklayarak buradan istediğimiz efekti ekleyebiliyoruz. İster gölge, ister vurgu, ister ana at, gölgeli at, eko gibi bir sürü Efektlerimiz var. Buradan kullanabilirsiniz. Mesela gölgeli at dedim. Bunun uzaklığını azalttım. Tamam mı? Kalınlığını biraz çoğalttım. İçini beyaz istedim. Şuradan dış çerçevesinde siyah ayarladım. Mesela böyle. Böyle yapabilirsiniz isterseniz. Bunu yaptıktan sonra diyelim ki yazının stilini değiştirmek istiyorsunuz. Fontunu değiştirmek istiyorsunuz. Değiştirmek için de yazının üstüne tekrar tıklayıp buraya tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi yukarıda font değiştirmek için bir yer var. Oraya tıklıyoruz. Buraya tıkladıktan sonra istediğimiz fontu buradan seçebiliriz. Bir kere yazının üstüne tıklayayım. İstediğiniz fontu buradan seçebilirsiniz. İstediğiniz hangi font varsa, mesela bu font ya da bu yazı stili ya da bu. Hangisini sizin hoşunuza giderse bunu seçebilirsiniz. Mesela bu. Mesela diyelim ki ben bunu seçtim. Ben bunu sevdim mesela diyelim. Bunu sevdim. Bunu seçtikten sonra boyunu küçültüp ayarlamak için de sol köşesinden ya da sağ köşesinden ya da köşelerinden tutup çekip indirebiliyoruz. Böyle boyutunu küçültebiliyoruz. Tasro Man oyun kanalı aşağısındakine tıklayarak da stilini falan aynı şekilde tasro man yazısı gibi değiştirebiliriz. Oyun logosu yaptık mesela. Bu kadar basit bir şekilde oyun logosu yapabiliriz. Aynı şekilde başka logolar da yapabiliriz. Mesela bir de animasyonlu logo var. İsterseniz animasyonlu logolar da yapabilirsiniz gördüğünüz gibi. Bir sürü binlerce çeşit animasyonlu logo var. Bunlardan birisini seçebilirsiniz. Ya da diyelim ki siz bir bilgisayar logosu yapmak istiyorsunuz. Onun için de yiyecek ve içecek logosu yapmak istiyorsunuz. Restoran logosu yapmak istiyorsunuz. Ücretsiz bir şekilde yapabilirsiniz. Peki biz logomuzu yaptık. Nasıl indireceğiz? İndirmek için de sağ üst tarafta gördüğünüz gibi indir butonu var. İndir butonuna tıkladıktan sonra aşağıda PNG olarak indirileceğini öneriyor. PNG olarak kalması sizin için daha uygun. Sonra burada aşağıda mor bir buton var, indir butonu. Ona tıkladıktan sonra, indire tıkladıktan sonra tasarımımız hazırlanıyor diyor. Hazırlandıktan sonra sol aşağıda gördüğünüz gibi indi. Basalım üstüne, bakalım logomuz nasıl inmiş. Logomuz gördüğünüz gibi bu şekilde inmiş. Bu şekilde indikten sonra çok kolay bir şekilde logonuzu indirebilir. Sitenize ya da YouTube kanalınıza logonuzu ekleyebilirsiniz. Bugünlük videomuz bu kadardı. Diğer videolardan görüşmek üzere. Bay bay.